Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet hocam.
Bugün dersimizi Çınar'la yapıyoruz. Çınar merhaba, nasılsın? Çınar.
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, bugün bir şey deneyeceğiz arkadaşlar.
Efendim hocam.
Çınar oradan e, defteri ve kitabını gösterecek. Takıldığı soruları gösterecek. Hız Yayınları'nın iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılına ait e, kitabı çözüyoruz. Yani yenisi çıkınca onu da çözeceğiz değil mi Çınar? Ama şimdilik bundan başlayalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılına ait sekizinci sınıf arkadaşlarımız e, sınava hazırlanacaklar.
Evet hocam.
O sınavlara hazırlanırken biz de katkı sunalım istedik. Çınar'la yaptığımız online dersleri sizlerle paylaşacağız ve sizlerin yararına sunuyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı oluruz. Evet, şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılına ait kitabı çözeceğiz ama iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun inşallah. Koronasız eğitimler diliyoruz inşallah. E, çünkü malumumuz tekrar ne oldu?
Evet,
Okullar maalesef eğitime, yüz yüze eğitime ara verildi ama uzaktan eğitim devam edecek. Biz de online eğitimle burada sürece katkı vermek istiyoruz. İnşallah bir an önce şu şundan kurtuluruz değil mi? Evet Çınar.
evet hocam.
Evet, birinci soruyu okuyalım.
<laughs> Evet hocam.
Birinci soru ne ile ilgili? Pozitif tam sayıların çarpanları ile ilgili değil mi?
Aşağıdaki
Pozitif tam sayıların çarpanları konusu ile ilgili.
Evet hocam.
Pozitif tam sayıların çarpanları ile ilgili.
Konumuz bu.
Öncelikle birinci konumuz bu. Ee, çarpanları ile ilgili. Çarpanları ile ilgili. Şimdi birinci soruyu okuyalım.
Bu arada e, hız yayınlarından birinci testi çözüyoruz.
Evet, birinci.
Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi seksen dört sayısının bir çarpanı değildir?
Evet.
Burada ben e, işte seksen dört sayısını çarpanlarına ayırdım.
Evet. Aynen. seksen dört ne oldu? bir çarpı seksen dört. Şu şekilde yazdık değil mi?
Evet. bir çarpı seksen dört, iki çarpı kırk iki,
Daha sonra iki çarpı kırk iki. Daha sonra üç çarpı yirmi sekiz.
üç çarpı yirmi sekiz,
Daha sonra dört çarpı yirmi bir.
dört çarpı yirmi bir,
Daha sonra beş çarpı olmaz.
altı çarpı on dört,
altı çarpı on dört.
altı çarpı on
Evet, zaten yeterli değil mi?
yedi çarpı on iki.
yedi çarpı on iki.
Evet.
Şimdi zaten burada yeterli, biz yedi var, on iki var, yirmi sekiz var ama on sekiz yok.
Aa,
Birinci sorunun cevabı C şıkkı olacak.
evet. Yok.
Tamam, var mı sorun?
Yok değil mi? Geçiyoruz ama o zaman ikinci soruya.
Yok hocam.
otuz altı sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada hangi sayı yer alır demiş. otuz altı sayısının tüm pozitif tam sayıların çarpanlarına ayırıyoruz.
E, a, pozitif a,
Nasıl yazıyoruz? otuz altı çarpı bir diyoruz değil mi? Görüyorum ben orada otuz altı çarpı bir diye yazmıştım.
pozitif tam sayı derken asal olmayan değil mi hocam?
Hayır. Pozitif tam sayı derken e, asal olmayanla alakası yok. Yani e, zaten asal sayılar da bir pozitif tam sayıdır. Bunu unutma. Tamam mı?
Hı.
Mesela iki sayısı bir pozitif tam sayıdır.
Evet hocam. Tamam hocam.
O zaman on sekiz çarpı iki dedik. Görebiliyor musun oradan? Ben görüyorum. Sen de yazmışsın bak orada. Ee, daha sonra ne var?
Evet hocam.
otuz altıyı nasıl yazabilirim? üç çarpı on iki diye yazabilirim. Daha sonra dört çarpı ne diye yazabilirim? dokuz diye yazabilirim. beş olmaz, altı olur.
dört çarpı dokuz diye yazabiliriz.
altı, altı çarpı altı olur değil mi?
altı kere altı olur. O da otuz altı olur.
Aynen. Şimdi yazalım bölenlerini. Şimdi bir tam sayının çarpanları demek aynı zamanda nedir? Bölenleri anlamına gelir. Neymiş? Bir tam sayının pozitif e, tam sayının bölenleri aynı zamanda nedir?
Bölen.
Çarpanlarıdır. O zaman bize bölenlerini soruyorsa aynı zamanda aslında neyi soruyor?
Çarpanları.
Tam sayının çarpanlarını da soruyor anlamına gelir. Kısaca bak bir, iki yazıyorum hepsini sırayla.
Evet.
Ondan sonra üç, dört, daha sonra ne var? altı. altıyı bir kere yazacağız, tamam mı?
Evet.
altı, daha sonra ne var?
altı.
dokuz var.
Evet.
Değil mi? Daha sonra ne var? dokuz, on iki var. Değil mi? Daha sonra ne var? on sekiz var.
on iki var. on sekiz var.
Daha sonra ne var?
otuz altı var.
otuz altı var. Peki ortadaki sayı ne oluyor? altı oluyor.
otuz altı var.
Evet. Bize neyi soruyor?
altı oluyor.
Ortadakini soruyor.
Ortada kalanı soruyordu ve cevabımız B zaten.
Aynen. Evet. Cevabımız Bursa olacak değil mi?
üçe geçelim.
Evet. Var mı burada sorun? Yok değil mi?
Yok hocam.
Tamam. Geçiyorum diğer soruya o zaman.
Yok.
Cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük, önemli olan burada birden büyük.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Bir asal değildir yani.
Bir asal değildir. Birden büyük diyor ya. Güzel bir soru bak. Aferin Çınar. Güzel yakaladın.
Evet.
Birden büyük dediği için bir burada nedir? Asal değildir. Bir, bir asal değildir.
Evet.
Asal değildir. Evet. Aferin Çınar. Harikasın. Süpersin. Evet. E, burada diyor ki yukarıdaki çiçeğin üzerinde asal sayı yaz, e, yazan yaprakları koparılıyor diyor. Son durumda çiçeğin görüntüsü aşağıdaki hangisi olur? Asal sayı olan ikiyi kopardık mı? Asal sayı değil mi?
ikiyi kopardık.
Çünkü iki sayısı bir ve kendisinden başka böleni yok.
Evet.
O zaman iki nedir? Asaldır diyorum. Ve iki Çift bir sayıdır ama asaldır.
Evet.
O zaman hem çift hem asal olan tek bir sayı vardır.
No.
O da ikidir diyoruz. Tamam.
Evet.
O zaman yedi burada nedir? Asaldır değil mi?
yedi de asaldır.
on bir de asal.
Çünkü kendisi baş, e, birden fa- başka böleni yoktur.
Aynen. Şurada bir ve dokuz olacak değil mi?
on bir de asaldır.
O zaman Denizli olacak değil mi?
Evet.
Çünkü şunları siliyorum.
Evet, sadece bunlar kalmış.
Aynen. Bunlar kalacak. Çünkü asal sayı yazan yaprakları koparıyoruz. Bu sefer asal asal değil. Asal asal değil diye koparıyoruz değil mi yaprakları? Seviyor sevmiyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Geçiyoruz dördüncü sorumuza.
Yani
Dördüncü sorumuzda ne diyor? Gayet basit değil mi? altmış altı sayısının asal
altmış altı sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır?
post. Evet. Burada ne yapıyoruz? Bir mikrofon mu kullanıyorsun sen şey Çınar? Çınar mikrofon mu kullanıyorsun?
Yok hocam.
Mikrofon kullanmıyorsun değil mi?
Mikrofon kullan nasıl yani hocam?
Mikrofon kullansan iyi olur. Cızırtılı geliyor da bazı ses.
Yok hocam, kullanmıyorum.
Ee, kulaklık kulaklık kullan sonra olur mu?
Allah Allah.
Şimdilik kalsın da böyle idare edelim. Birinci testte böyle çözelim.
Tamam.
Ee, bir dahaki sefere kulaklık kullan, oldu mu? Görüyoruz.
Tamam hocam.
altmış altı sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. O zaman altmış altı sayısını yazıyoruz değil mi? Önce bir çarpı altmış altı diyoruz. Çünkü e, pozitif tam sayı çarpanlarını bulacağız önce değil mi? Daha sonra da asal olmayan pozitif tam sayılar bulacağız. Asallar çıkartacağız. bir çarpı altmış altı daha sonra iki çarpı kaç yapacak?
Evet.
otuz üç yapacak değil mi? Daha sonra ne yapıyor? üç çarpı e, kaç yapıyor? yirmi iki yapıyor. Daha sonra ne oluyor? dört olmaz, beş olmaz.
Asal olmayanlar.
altı çarpı on bir oldu. Değil mi? Şu şekilde yazdık. Şimdi asal olan on bir var. O zaman asal olanı ne yapıyoruz?
Evet.
Çıkartıyoruz. on bir bir asal sayıdır. Nedir? Burada iki de bir asal sayıdır.
Evet.
Dolayısıyla asal olanları çıkartıyoruz.
Asaldır. Üç de asal hocam.
Asal olmayan diyor. üç de asaldır. Bunu da çıkartıyoruz. Bravo. Tebrik ederim seni. Dolayısıyla buradan ne yapıyoruz? Hepsini çıkardıktan sonra altmış altı, otuz üç, yirmi iki, daha sonra altı, daha sonra biri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bize tam sayı çarpanların toplamını soruyor.
Topladık ve yüz yirmi sekiz.
Kaç yapıyor buradan? yüz yirmi sekiz yapıyor değil mi? Doğru cevap Denizli oluyor.
yirmi sekiz çıktı.
Evet, aferin sana. Gayet doğru yapmışsın.
Evet. Bir asal sayı değildir bu arada. Evet.
Kesinlikle bir asal sayı değildir.
Tamam hocam.
Çünkü asal sayının tanımı neydi? Ee, birden büyük olacak değil mi? Birden büyük sayılar. O zaman asal sayı olabilmesi için birden büyük olması gerekiyor.
Evet.
Evet, güzel. Aferin Çınar, süpersin.
Lazım.
Evet, beşinci soruyu aşağıdakiler hangisi asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden fazladır demiş. O zaman kırk sekiz sayısını ne yapıyoruz? Öncelikle bölme algoritmasından yaparsak daha güzel olacak. ikiye böldüğümüz zaman kaç yapar? Burası yirmi dört yapar. Tekrar ikiye böldüğümüz zaman kaç yapacak burası? Ee, on iki yapacak değil mi? Tekrar ikiye böldüğümüz zaman kaç yapacak?
Ee, on iki.
altı yapacak. Tekrar ikiye böldüğümüz zaman üç yapacak. Tekrar üçe böldüğümüz zaman bir yapacak. Yani kırk sekiz sayısını yazdığımız zaman ne oluyor? iki kaç tane? dört tane. iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir diye yazıyoruz. Şimdi altmış sayısını yazıyorum.
Evet.
altmış sayısını yazarsam ne olacak? E, ikiye böldüm otuz.
altmış iki, otuz, on beş,
Tekrar ikiye böldüm. Ne yaptı? on beş. Tekrar üçe böldüm. beş yaptı. Tekrar beşe böldüm.
beş, beş, bir.
bir yaptı değil mi? Peki altmış sayısını ben yazdığım zaman ne yapıyoruz?
Evet.
iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir oluyor. Tamam mı?
Evet.
Şuradan ne yapıyoruz? seksen sayısını yazıyoruz. seksen sayısını yazarsak seksen ikiye böldüm. Kaç yaptı buradan? seksen ikiye böldüğümüz zaman kırk yapar değil mi?
kırk,
Tekrar ikiye böldük. Kaç yapar buradan?
yirmi,
yirmi mi yapar? Tekrar ikiye böldük. Kaç yapar?
evet. on yapar.
on yapar. Bravo. Tekrar ikiye böldük. beş yapar.
Tekrar ikiye böldük. beş yapar.
Evet, tekrar beşe böldük.
beşi de beşe bölüyoruz.
bir yapar. seksen sayısını buradan yazıyorum. Nasıl yazacağım? seksen sayısını şu şekilde yazıyorum. iki üzeri dört. dört tane iki var.
Ee, seksen iki,
beş üzeri bir diye yazıyorum. yüz yirmi sekiz sayısını şimdi yazıyorum.
Evet hocam.
yüz yirmi sekiz sayısı nasıl olur? ikiye böldüm. Kaç yapar? altmış dört. Tekrar ikiye böldüm. otuz iki yapar. Tekrar ikiye böldüm. on altı yapar. Tekrar ikiye böldüm. sekiz yapar. Tekrar ikiye böldüm. dört yapar. Tekrar ikiye böldüm. iki yapar. Tekrar ikiye böldüm. bir yapar. E, yüz yirmi sekiz sayısı kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi tane. iki üzeri yedi oldu. Evet, dolayısıyla bu şekilde ne yapmış olduk?
Evet.
Sonuca gitmiş olduk. Çınar, anlaşıldı mı?
Evet.
Peki burada kaç tane asal çarpan var?
Anlaşıldı hocam.
Bir tane. Burada bir tane. Burada kaç tane? İki tane. iki ve beş.
iki.
iki ve beş, iki tane değil mi? Burada iki, üç ve beş, üç tane.
Bir asal zaten.
Burada üç tane.
Evet.
Burada iki taneydi. Bunu da yazalım. iki tane. Peki şurada iki ve üç. Burada da iki tane değil mi?
Ee, iki tane.
O zaman hangisi olacak? altmış olacak. Doğru cevap ne olacak?
altmış hocam.
Bursa olacak. Evet, kolay bir konu değil mi?
B. Kolay, basit, güzel.
Aynen. Altıncı soruya bakalım. Diyor ki dört farklı pozitif tam sayıdan en küçük iki sayının çarpımı on altı. Evet, dört var, en büyük iki sayının çarpımı ise yüz kırk dörttür demiş. O zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Ee, şöyle yapalım. dört farklı pozitif tam sayıdan hangilerini seçebilirsin? Evet.
Ee, dört.
dört farklı pozitif tam sayıdan en küçük iki sayının çarpımı on altı.
Hocam, e, öncelikle bunları şey yapıyoruz. on altıyı çarpanlarına ayırıyoruz.
Niye?
Aa, pozitif tam sayıdan en küçük iki sayının çarpımı on altı. En küçük iki sayının çarpımı on altı diyor hocam. En küçük iki sayıyı bulabilmemiz için çarpanlarını ayırmamız lazım on altıyı.
Tamam. Evet. En küçük iki sayının çarpımı on altı. En büyük iki sayının çarpımı ise yüz kırk dörttür demiş. Ee, buna göre bu sayıların toplamı kaçtır?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi ben şöyle düşündüm. Ee, burada on altı, e, on altı çarpı dokuz ne yapar?
on altı çarpı dokuz, e,
yüz kırk dört. Değil mi? sekiz çarpı iki ne yapar?
evet hocam.
on altı yapar.
on altı yapar.
Şimdi burada ne yapıyor? dört farklı pozitif tam sayıdan diyormuş.
Evet.
En küçük iki sayının çarpımı sekiz ve iki. Ee, en büyük iki sayının çarpımı ise yüz kırk dörttür.
Evet.
En büyük iki sayı bu mu? En küçük iki sayı bu.
Evet hocam. En büyük iki sayı diyor.
Değil mi?
O yüzden e, şöyle diyelim.
Aynen. Şöyle yapalım. Ben açıklayayım.
Burada yüz kırk dört bir çarpı yüz, tamam hocam.
Ben açıklayayım. Bak bir, bir çarpı yüz kırk dört diyorsun ya şöyle. Şurayı iki çarpı kaç diyorsun? yetmiş iki diyorsun. Burayı ne diyorsun? üç çarpı e, kaç diyorsun?
Ama
üç çarpı kırk sekiz. Şurayı ne diyorsun?
çarpı
dört çarpı otuz altı. Burayı ne diyorsun? altı çarpı e, altı çarpı yirmi dört diyorsun değil mi? Bu şekilde gidiyor. Daha sonra ne oluyor?
hocam ben işlemleri daha fazla yer bırakabilmek için sildim de bazılarını.
sekiz çarpı on sekiz sorun değil. sekiz çarpı on sekiz ve dokuz çarpı on altı oldu bak.
Evet.
Şimdi burada e, sekizi seçemezsin.
Tamam. Hocam
Bak. Şuraya kadar seçemezsin. Bak şu yüz kırk dördü çarpanlarına ayırdım ya, şuraya kadar seçemezsin. Bak sekizi seçemezsin. Niye seçemezsin biliyor musun? on altı ne olur?
aralarındaki fark fazla.
Aynen. on altı çarpı. En büyük iki sayı diyor ya. bir, iki, üç ve dört.
En büyük.
dört tane sayı varmış. iki tanesi en büyük, iki tanesi en küçük olacak. O zaman on altı bir seçersem, e, burada on altı bir seçersem on altıdan büyük sayılar seçmem gerekir. on altıdan büyük sayılar seçtiğim zaman diğeri on altıdan daha küçük bir sayı elde ediyorum. Ondan dolayı mecburen ben buradan sekiz ve ikiyi seçmek zorundayım. sekiz ve ikiyi seçtiğim zaman bir ve iki numaraya ne, ne diyeceğim?
Evet.
bir numaraya iki diyeceğim. Diğerine sekiz diyeceğim. Daha sonra buna dokuz, buna da on altı diyeceğim. Yani şu iki tanesi en büyük, en büyük olacak.
Evet.
Diğer iki tanesi de en küçük olacak bak. Anlaştık mı şimdi? En küçük olacak.
Evet hocam.
Orayı bayağı karalamışsın sen. <laughs> Şimdi dolayısıyla hepsini topluyorum.
Evet hocam, savaş alanı.
Evet, aynen öyle. on altı iki, sekiz iki topladığım zaman kaç yapıyor? O da otuz beş geliyor. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. Sorun var mı?
Yok hocam.
Tamam.
Basit.
Geçelim. Yedinci sorumuza bakıyorum. Yedinci sorumuz e, biraz e,
Bu soruda hocam e, bu soruda e, bir çarpı yüz kırk dördü seçmememizin asıl sebebi a- bir ile yüz kırk dördün arasındaki sayıların çok fazla olması değil mi?
hayır ondan değil işte. bir ve yüz kırk dördü seçmememizin asıl sebebi şu. Bak en büyük çarpanlar yüz kırk dörde ait. biri seçersem en büyük çarpan olmuyor. Çünkü dört farklı diyor soruda.
Evet hocam. İkisinin de ikisinin de e,
dört farklı dediği için biri seçersem mecburen pozitif tam sayı dediği için en küçük pozitif tam sayı birdir. bir olduğu için biri iki kez seçemem. Anlaştık mı şimdi?
hı, evet hocam.
Yani e, üç ve dört numaralı sayı büyük sayılar olacağı için birden kesinlikle büyük olacak. Çünkü ben bir tanesini e, bir seçsem mesela küçüğün diğer on altı olacak. Bu sefer ben bunları on altıdan büyük sayılar seçersem on altıdan büyük çarpanlar on sekize sekiz ve bütün çarpanlar büyük olmamış oluyor. Yani seçtiğin öyle iki sayı seçeceksin ki on altının çarpanlarından büyük olan çarpanları elde edeceksin. Ondan dolayı biri yazamıyorsun. Oldu mu şimdi?
Evet hocam oldu.
Netleşti mi? Geçiyorum o zaman.
Hı hı.
Yedinci soru diyor ki yüz seksen sayısının asal çarpanlarının çarpım şeklinde yazılışı aşağıdaki hangisidir?
yedi.
Bölme algoritması diyoruz değil mi ona? yüz seksen ne yapıyoruz?
Basit evet.
ikiye bölüyoruz. Kaç yapıyor? Bu da doksan yapıyor.
A, a, sekiz, dokuz, doksan.
Tekrar ikiye bölüyoruz. kırk beş yapıyor değil mi? Tekrar üçe bölüyoruz.
Evet.
on beş yapıyor. üçe bölüyoruz.
beş.
beş yapıyor.
Evet, üçe böldük beş.
beşe bölüyoruz. bir yapıyor. Kaç tane var? yüz seksen sayısını yazdık buraya. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş oluyor. Anlaştık mı?
Evet hocam. Anladım.
Hangisinde var? Bursa'da var. yüz sekseni şöyle de, evet Bursa'da.
Hangisinde var? Bursa hocam.
Uzun uzun böyle yapabilirsin. Biliyorsanız şunu da yapabilirsiniz. Yani otuz altı çarpı beş dersin. otuz altıda dört çarpı dokuz çarpı beş dersin. dörtte iki tane ikinin, dokuzda üç tane ikinin, yani iki tane üçün çarpımı olduğu için böyle kısaca da yapabilirsin. Bu da ikinci yol.
Evet.
Var mı sorun?
sekize geçiyoruz sanırım. Yok hocam.
sekize geçiyoruz. Zaten sekizde değil misin? yedi bitti, sekize geçtin. <laughs>
Heh, şimdi geçtik.
Evet. yedi bitti, sekize geçtin Çınar.
Biraz kasıyor galiba.
Heh, tamam hocam.
<laughs>
Bu arada kendi reklamlarını da yapmışlar soruda. <laughs>
Evet, hız, hız yayınları, evet. Yapsınlar adamlar ya. Güzel kitap çıkartmışlar. Bir zahmet yayın, e, reklamlarını da yapsınlar.
Evet.
Evet, yukarıda biz de reklamını yapıyoruz bak kızım. Yukarıda bölme algoritmasından yararlanılarak H doğal sayısı asal çarpanlara ayrılmıştır diyor.
Evet.
Buna göre hız işlemin sonucu kaçtır? Yani burada çıkarma işlemi yapacaksın değil mi? Şimdi bunu nasıl yapıyorduk?
Evet hocam.
Şöyle yapıyorduk Çınar, hatırladım. bir çarpı yedi diyorduk. yedi diyorduk. yedi kere üç değil mi? Şurası üç olacak. yedi kere üç yirmi bir oluyor.
Evet.
Şurayı veriyordu.
yedi kere üç olacak.
yirmi bir o da eşittir yedi çarpı üç oluyor. Çarpaz çarpıyoruz. yirmi bir ile üçü çarpıyoruz. yirmi bir ile üçü çarparsam kaç yapar? O da altmış üç yapar değil mi?
Ee, altmış, altmış üç hocam.
O zaman burası da altmış üç oluyor. Aynen altmış üç ile ikiyi çarparsam kaç yapar? Burası da altmış üç ile ikiyi çarparsam yüz yirmi altı yapar.
yüz yirmi altı. yüz yirmi altı.
Evet, o zaman H yüz yirmi altı. O zaman e, peki I ne? I altmış üç değil mi? Peki Z de üç oluyor.
I, altmış üç, e, Z'de üç hocam.
Aynen. Şimdi buradan yüz yirmi altıdan önce neyi çıkartalım? altmış üçü çıkartalım. altmış üçü çıkardık. altmış üç oldu değil mi? Tekrar altmış üçten üçü çıkartırsam geriye kaç kalır? altmış kalır. Doğru cevabımız Bursa olacak. Ee, bir tane asal çarpan olacak.
Ha.
O şekilde düşüneceğiz ya. Ah ah ah. Evet, dokuzuncu soruyu okuyalım. O zaman bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Birden büyük olacak.
Evet.
E, sekiz A iki basamaklı doğal sayısının yalnız bir tane asal çarpanı olduğuna göre A yerine aşağıdaki hangisi e, gelebilir? Mesela seksen bir sayısını düşünelim değil mi? seksen bir sayısını üçe böldüğün zaman ne gelir?
seksen
yirmi yedi gelir. Tekrar üçe böldüğün zaman ne geliyor? dokuz geliyor. Tekrar üçe böldüğüm zaman üç geliyor.
dokuz geliyor.
üçe böldüğüm zaman bir geliyor. seksen bir sayısı üç üzeri dört olduğu için kaç tane var? Asal çarpanı bir tane var. O zaman bir tane asal çarpanı var.
Bir tane var.
O yüzden ne oluyor? Adana oluyor. seksen iki olursa bak seksen iki direkt olarak çıkıyor. kırk iki, kırk bir çarpı iki oluyor.
Evet.
Bak iki tane asal çarpan oluyor. Değil. O zaman seksen beş olursa seksen beşin de nedir?
Peki.
on yedi çarpı beş oluyor. iki tane asal çarpanı var.
seksen beş zaten.
Bu da olamaz. seksen yedi olursa seksen yediyi de söylemiştim. yirmi dokuz çarpı ne oluyor? üç oluyor değil mi? O yüzden bu da ne yapamaz?
Ee,
Olamaz diyorum. Doğru cevabımız Adana olacak. onuncu soruya bakalım. Var mı dokuzla ilgili sorun?
Yok hocam.
onuncu soruya bakıyoruz. onuncu soru diyor ki Selen'in e, oturduğu evin
Oturduğu sokak numarasının asal çarpanlarının en küçüğü üç, en büyüğü on üçtür.
e, sokak numarasının asal çarpanlarının aynen.
Buna göre Selin'in oturduğu evin sokak numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çok özür dilerim hocam.
Niye?
Tamam, sıkıntı yok.
Hocam e, bildirim geldi mi?
Bildirim mi geldi? <laughs> Tamam.
Evet hocam.
C, o, mikrofon cızırtılı olunca çok belli olmuyor. Neyse, önemli değil. Ee, evin sokak numarası asal çarpanlarının en küçüğü üçmüş. Değil mi? En büyüğü on üçmüş. O zaman buna göre Selen oturduğu evin sokak numarası aşağıdaki hangisi olabilir?
Evet hocam.
Bir kere on üç çarpanı olacak değil mi? Yani on üçe bölünecek. Bak bu on üç çarpı dört.
Evet, on üç
on üç çarpı dört. Bak üç çarpanı yok bunda.
on üç e, asal sayıdır. Bu yüzden
Hayır, öyle düşünmeyelim. Yani on üç ve üç çarpanı olacak bak. on üç çarpı üç dersem otuz dokuz. Demek ki otuz dokuza tam bölünecek. Böyle de düşünebilirsin yani. Yani ama otuz dokuza tam
evet hocam. Ama ben teker teker şey yapmıştım. E, hepsinin çarpan tablosuyla işte.
o da olur. on bir çarpı dokuz. Bak on üç yok bak bunda. Gördün mü? yüz doksan beşi mesela on üçe böl.
on üç yok. Doğru hocam. Bu belirli, belirleyici bir özellik olabilir.
on üçe böl. Kaç kere var? bir kere. bir kere on üç. on üç. Yerde ne kaldı? altmış beş. altmış beşte on üç kaç kere var? beş kere. beş kere on üç. Kaç yapıyor? beş kere on üç. altmış beş yapıyor.
beş kere on üç, e, altmış beş.
altmış beş yapıyor. Dolayısıyla burada ne oldu? yüz doksan beş sayısının üç çarpanı var. beş çarpanı var.
Evet.
üç kere beş on beş ya, bir de ne var? on üç çarpanı var. O zaman ne oluyor? Bu kurala uyuyor. Ama üç yüz on beş sayısı on üçe bölünüyor mu bakalım? Sanırım bölünmüyor. iki kere var. yirmi altı oluyor. Burada ne kaldı? elli beş. elli beşte on üç kaç kere var? dört kere var. Bölünmediği için zaten üç yüz on beşi zaten ne yapamam? Yazamam. Anlaşıldı mı? yüz doksan beş sayısını asal çarpanlarını yani o algoritmaya göre bakıyorsun.
Anlaşıldı.
yüz doksan beş şudur diyorsun. ikiye bölünmez. üçe böldün. üçe böldüğün zaman kaç yapar? altmış beş oldu. Tekrar üçe bölünmez. beşe bölünür. Değil mi? beşe böldüğün zaman zaten on üç yapıyor. on üçe bölersen bir yapar.
Evet.
Dolayısıyla yüz doksan beş sayısı üç çarpı beş çarpı on üç şeklinde yazabiliriz. Sorun var mı burada?
Sorum yok hocam.
Tamam, geçelim o zaman on birinci soruya. on birinci soruda diyor ki kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Bunu biliyoruz zaten. Bir dikdörtgenin alanını bulurken ne yapıyorduk?
Evet.
Şurası n, şurası boy. N boy diyorduk değil mi? N çarpı boy.
Evet.
Evet, n çarpı boy. Burası dolayısıyla
Burada yine çarpan tablosunu şey yaptım hocam.
alan tabi tabi n çarpı boy, yani A çarpı B diyebiliriz buradan. Buraya A, burası da B olursa A çarpı B olur. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı yüz sekiz. Beraber çözmüştük bu soruyu hatırlarsan benzerini.
yüz sekiz ne oluyor? Bu dikdörtgenin kenar uzunluklarının biri santimetre cinsinden, diğeri aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Ga galiba.
Yani biz ne yapıyoruz? Asal çarpanlarına e, ayırmadan çarpanlarına bakıyoruz. Çünkü bölenlerine bir çarpı yüz sekiz bölenleri ya da çarpanlarına bakıyoruz. iki çarpı elli dört diyoruz şu şekilde değil mi? Daha sonra ne yapıyoruz? üçe bölüyoruz. üç çarpı otuz altı geliyor değil mi? Buradan üç çarpı otuz altı dört çarpı kaç yapar?
Hı hı.
Ee, yirmi altı mı yapıyor? yirmi yedi mi yapıyor? dört çarpı yirmi yedi yapıyor. yedi kere dört yirmi sekiz elde var. iki evet yüz sekiz yapıyor. beş olmaz. altı. altı çarpı kaç yapar burası? altıya bölersek
altı çarpı
yüz sekizi altıya hemen bölelim.
e,
bir kere altı
yüz sekizi altıya bölersek hocam e, ölmüştüm buralarda.
on sekiz yapıyor değil mi? <laughs> Evet on sekiz yapıyor.
Vardır.
Dolayısıyla buradan bakalım istersen ne diyor? Olamaz demiş. bir, iki, on iki var bir kere. on iki var mı?
Evet hocam.
Evet on iki çarpı dokuz. dokuz çarpı on iki olacak.
on iki var hocam.
on iki var. dokuz var.
Evet. dokuz da var.
Evet on sekiz de var.
on sekiz var.
Ama yirmi dört yok. Değil mi?
dört yok.
yirmi dört yok. O zaman demek ki e, burada kenar uzunluklar santimetre cinsinden birer doğal sayı dediği için o yüzden yirmi dörde tam olarak bölünmez.
Evet hocam.
Yani yüz sekizin kısaca bölenlerini arıyoruz. Değil mi? yirmi dörde gerçekten bölünmez. dört kere var desem doksan altı yapar.
Evet.
Kalanlı bir bölme olacaktır. Dolayısıyla buradan on iki olur diyorum. Var mı sorun? Yok değil mi?
Yok hocam.
Şimdi burada yukarıda verilen çarpan ağacına göre M artı N, K artı L işleminin sonucu kaçtır demiş. M artı N, K artı L e, işlemin sonucu kaçtır? M burada kaç dostum? M burada.
En son satırdan gidelim.
Evet en son satırdan üç kere üç dokuz değil mi? Şöyle.
dokuz. Evet.
Evet dört yüz elliyi ne yapıyoruz?
O zaman biz K'ya e, dokuz verdik.
dört yüz elliyi dokuza bölelim. Olmaz mı?
Olur hocam.
Bölelim dokuza.
Geri kalanı buluruz zaten.
Ya buraya iki desem nasıl olur? Asal sayıya iki. dokuz kere iki on sekiz olur.
Ee, iki vermişim zaten hocam.
on sekize bölelim.
dokuz kere iki on sekiz.
Tamam.
on sekiz buraya M'ye de ne vermişim?
on sekize bölersem otuz altı. Şurası dokuz olur değil mi?
M'ye de yirmi beş vermişim.
beş. Aynen öyle yirmi beş.
Evet.
yirmi beş olduğu için şurada beş beş olur. O zaman ne oldu? Buradan dört yüz elli sayısının asal çarpanını ayırdığımız zaman iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki olduğunu görürüz.
Hocam.
Peki M ne burada?
Evet. Burada çarpan ağaç yöntemiyle yapmışım ben.
M yirmi beş değil mi?
Burada e, N'leri evet. M yirmi beş hocam.
Çarpan ağacı da olur. Aynen yirmi beş, M yirmi beş. N kaç? beş değil mi? Buradan eksi K neyi buradan?
beş. Evet.
K dokuz. L ne? iki.
yirmi beş beş daha kaç yaptı? otuz yapar.
yirmi beş beş daha yüz yirmi beş yaptı.
otuz. otuz yapar. yirmi beş beş daha çarpmıyoruz.
He, pardon hocam, vallahi daldım ya.
dokuz iki daha on bir yapar. otuzdan on bir çıktı, on dokuz olur. O da kaç yapıyor?
on dokuz.
Bursa oluyor bak. Anlaştık mı?
Evet hocam, on dokuz. Evet hocam.
Evet, gayet güzel. Süpersin. Bak oradan da yapıyorsun. Online eğitim aynı birebir gibi değil mi? Yani hiç değişen bir şey yok. Evet. Çınar.
Yani aynı şey.
Aynı şey değil mi? Hiç fark, fark eden bir şey yok.
Evet hocam.
Evet, gayet güzel.
Evet hocam.
<laughs> Şimdi on üçüncü soruya bakalım. X ve Y doğal sayılardır. X çarpı Y kırk beş olduğuna göre X'in alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. O zaman X'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. O zaman ne yapacağız? X çarpı Y kırk beş ise doğal sayı olduğu için bir çarpı kırk beş diyorsun değil mi? Şu şekilde. bir çarpı kırk beş.
Evet hocam.
Daha sonra ne oluyor? iki çarpı olmaz. üç çarpı on beş olur değil mi? Şurası dört olmaz. beş çarpı dokuz oluyor değil mi?
Evet hocam. beş çarpı dokuz olur.
Aynen. Daha sonra başka yok mu?
Bu kadar hocam.
O zaman bir, üç, beş, dokuz değil mi?
Yok hocam.
on beş, o da kırk beş yapıyor. Evet. X'in alabileceği kaç farklı değer sayı vardır o zaman?
Evet hocam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak.
altı farklı değer vardır hocam.
Aynen, altı tane değer vardır. Evet, bir testin daha sonuna geldik Çınar.
Şimdi ikinci teste geçtik galiba.
Evet, e, test biri bitirdik.
Evet hocam.
Bugünlük yeter. Yorulduk zaten değil mi? Evet. Çınar yorulduk mu?
Evet hocam.
Yorulduk herhalde. Evet, bugünlük bu kadar yeter.
Evet hocam, bayağı.
Ee, <laughs> evet. Bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, görüşürüz.